Ya
Çanakkale'yi nasıl gördün? Bir Çanakkale'deki hava, iklim neydi?
o teknik o teknik taraftan gireyim. Ben işte tabii heyecanlı bir konuşma yaptım. Zafer Partisi'ne teşekkür ediyorum. Beni davet ettiler. Orada iki bine yakın bir genç gördüm. O işte alanda yürüyüş bir alan tertip edilmiş. O alanda uyunuyor gece. Çok güzel. O gün ne yenmişse onun işte çorbası, ekmeği falan verildi.
Yarma çorbası varmış bak.
Güzeldi ama her şeye rağmen söylüyorum. Yani oraya büyük kitlelerle giden herkes büyük risk alıyor. Önce onu söyleyeyim. Bu Zafer Partisi'ne dair bir şey değil. Herkese dair bir şey. Çünkü şimdi sigara içmek yasak. beş dakikada bir sigara içmemen anonsu yapılıyor ve kitle de buna uyuyor. Oraya bir şey koymuşlar. Çadır, çadırın içinde diyor gidin için diyor falan. Şimdi buna rağmen içine iki bin kişiden olur ya, ya kimse görmez şu ormanın içinde bir içeyim dedi mi gitti. Şimdi o yüzden çok tehlikeli. Yani orada çünkü şimdi bu Gelibolu dediğimiz alan, bunu otuz yıl önce bir gittim, bir de şimdi gittim. Yani ben de fazla gitmiş değilim. Şimdi bu alan tarihi güzellikleri var. Ya eski ağaçlar, antik ağaçlar var orada. <laughs> Çok güzel. Gezmesi çok güzel. Türkiye Cumhuriyeti'nin gezilecek, hani Kaz, Kaz Dağı'nı geziyorsun değil mi? Hani Kaz Dağı'nı gezer gibi. Ama burası daha güzel. İçinde küçük küçük güzel köyler var. otuz kırk kilometrelik alan ya. Çok güzel şeyler var. Ağaçlar, eski yol falan. Bir de Seddülbahir denen yani en dış burun ve çok da güzel bir kale yapılıyor.
Evet.
Çok havalı bir kale. İstanbul'un güzelliklerinin hepsini aşar yani. O kalenin güzelliği. Galiba açılma girsin orası da bir şenlenir. Fakat bir şeye şahit oluyorsun. Yani şimdi Eceabat, ki Eceabat denize bakan yüzü. Eceabat sadece feribotta hizmet veren bir yer. Tek özelliği feribot. Bir köydü. Hala da köy özelliği. Ya yüz yıl önce de burası. Üç dükkandı, gene de üç dükkan. Yani bir kalkınma hamlesi yok. İkincisi yaz ayı Ege'ye elli milyon turist akıyor. Yani on milyonu Türkiye'den, on milyonu da dışarıdan turist akıyor. Ya on kişi de mi çocuğunu getirip şu Çanakkale'yi gezdirmesi? Bir de tarlalar, bahçeler, şehitlikler hepsi çok güzel. Hem de tarihi geziyorsun, hem de ormanlıkları geziyorsun. Hem de temiz hava, hem de rüzgarlı. Yani böyle de güzel bir tarafı var. Ya manzara olarak da çok güzel bir yer. İnsan utanıyor. Ya buraya niye kimse çocuklarını getirmiyor? Şimdi İstanbul'dan Antalya ya da Hatay'a kadar en ıssız yer Çanakkale Gelibolu safhası. Oysa en güzel tarihi güzellikler, ağaç ve orman güzellikleri de burada.
Bir itfaiye merkezi falan da görmedik hakikaten değil mi abi? En büyük tehlikeyi söyledim.
Yok, belki vardır, tam şey yapmıyorum ben. Ama e, orada tabii e, şimdi biz şimdi bir insan, şimdi bakıyorum ben otuz yıl önce onu niye görmedim diye. Sonra şöyle kendimi ikna ettim. Bir insan bir şehre gidince şehrin genelini görürmüş. Tek bir yere odaklanamazmış. Yani diyelim Paris'e gittiğin zaman sadece Eyfel'e odaklanamıyorsun. Şehrin geneli senin kafana giriyor. Bir yere odaklanman zorlaşıyormuş iki üç gün içinde. Galiba biz de öyle oldu. otuz yıl önce onu çok net göremedik. Ya da otuz yıl önce karşısındaki o heykel yoktu. Şimdi hiç kaldıramayacağım bir şey yani. Ben geçen çocuğun biri bir hikaye anlattı. Didim'de minibüsle gidiyor. Didim tatil yöresi. Kemer Didim'de çok İngilizler falan var ya. İki tane köylü çocuğu minibüse biniyor. Biraz sonra iki tane köylü teyzemiz, böyle hani var ya köylü teyzelerimiz, yaşlı teyzelerimiz biniyor. Yaşlı teyzeler binince çocuklar yerinden kalkmıyorlar minibüste.
Sonra minibüs üç tane de iki kadın bir de erkek turist alıyor. İngiliz turist alıyor. Çocuklar kalkıp yer veriyor.
Anladım.
Arkada da bir tane büyük köyün dedesi bir adam diyor ki evladım diyor. Turistlere gene saygı gösterin. Biz de gösteriyoruz. Zaten buradalar. yüz bin, iki yüz bin kişi buradalar. Beraber büyüyoruz bu insanlarla. Bir derdimiz yok. Ama siz dedi, kendi öz annenize göstermediğiniz saygıyı ona gösterirseniz burada bir tuhaflık olur. Bir eziklik olur. Bir aşağılık kompleksi olur. Meğer turistin bir tanesi de az buçuk Türkçe biliyormuş. <laughs> Kalktı dedi ki çocuklar doğru söylüyor. Sizin dedeniz de doğru söylüyor. Şimdi burada bir aşağılık kompleksi mi inşa ediyoruz falan gibi. Şimdi Conkbayırı, Conkbayırı gibi yer, Conkbayırı Türk milletinin zihninde yer etmiş bir yerdir. En büyük tarihi mekan, kutsal ve yüce mekanlarımızdan biridir. Niye? elli yedinci Alay şehit oldu orada. Sancakla işte orada hikayesi meşhur işte Sydney Melbourne'de oradaki müzede önünden geçmekte olduğunu sancak dünya tarihinin en eşsiz eseridir. Çünkü bu sancak bütün alay şehit olduktan sonra bir ağaca dayalı olarak bulmuştur. Almışlar ta bizim elli yedinci Alay sancağını da oraya getirmişler. Şimdi burası çok eşsiz bir yer. Bu eşsiz bir yerde Atatürk'ün bahsettiği uçurumlar, yar diyor, yar. Onlar uçurum deme, yar diyor. Atatürk'ün bahsettiği uçurum da orada. Cephe burada, uçurum burası. Tam o cepheden Atatürk diyor ki uçarak atlıyordu diyor üstüne diyor. Evet. Tam o cephede fotoğrafları verdik ya, tam orada. Yani alana, şimdi fotoğraflarını buradan gösterin. Alanın hemen altında şeyler, yani Türk askeri böyle atlıyor uçarak. Atatürk şaşırmış ya, lan üstüne uçuyor diyor ya askerlerimiz diyor. Süngüyle üstüne uçuyor. Ki sonra şeyler, müzelerde de bunlar var. Yani bizim askerin göğsüne süngü girmiş, o askerin de göğsüne bizimkinin süngüsü girmiş. Böyle sahneler var ya hep orada. Şimdi bu nedir? Aşağıki yerlerde Fransızların, Hristiyanların haçları var, mezarlıkları var, onların mezarlık kitabeleri var, şehitlikleri var, her yerde var. Saygı gereği bunlar olsun, buna lafım olmaz. Ama Conkbayırı burası. Türk milletinin makus tarihinin döndüğü yer. Çanakkale geçilmez dediğimiz yer. Eşsiz bir mücadele verdiğimiz yer ve Türk tarihinde de en kutsal birkaç yerden biri. Bir Afyon'u söylersin, bir Sakarya'yı söylersin, Duatepe'yi, bir de burayı söylersin. Ama burası daha çok yer etmiş. Niye? E bir de Mehmet Akif bunu abideleştirmiş. Değil mi? Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda gibi. Gel seni tarihe gömelim desen sığmazsın. E gel seni tarihe gömelim deyip sığmazsın dediğin yerde Conkbayırı. Conkbayırı Tepesi. Çocuklar bunun resimlerini güzelce verin. Görsünler. Şimdi burada bu tepede, yani bizim toptan şehit olduğumuz tarihimizin en kahraman yerinin ortasına getirip çok şey, çanak şey, Anzak anıtını kurmuşlar. Büyük, yüksekçe bir anıt. Ne diyor Anzak anıtının orada?
Bu anıt diyor Anzakların onuruna, şerefine adanmıştır diyor.
Onu da İngilizce yazıyor zaten. Biz anlamıyoruz.
Aşağı, evet İngilizce yazıyor. O aşağıda aşağıda var Anzak anıtlarınız olsun.
Her yerde var ya o haç işareti.
Atatürk'ün lafını da yazmışsınız. Ya siz bizim topraklarımızda şehit oldunuz. Onlar da oralarda yazıyor zaten. Abi burada ne işi var?
En tepe, en hakim noktada.
En hakim nokta savaşı verdiğimiz yer, kanımızı döktüğümüz yerin göbeğinde Anzak anıtı, Mehmetçik ve Mustafa Kemal'in saatinin parçalandığı denilen yer daha, daha aşağıda.
Mustafa Kemal de yanında.
Yani böyle baktığın zaman fotoğraf aşağıda. Zaten gittiğimizde görüyorsun. Merkezde bu, o aşağıda. Benim en mahrem, en kutsal yerimde Anzak anıtının ne işi var ya? Böyle bir şey mi var ya? Diyelim Fenerbahçe şampiyon olacak, Avrupa şampiyonu olacak, Manchester'ı yenecek. Fenerbahçe stadına Manchester'ın heykelini dikeceksin. Böyle bir şey var mı ya? Sen galipsen senin kahramanlık heykelin.
Tabii.
Benim vatanımsa, öz vatanımsa benim heykelim merkezde olacak. Balkanlara gittiğinde göreceksiniz. Nerede minare görürlerse haçı daha yüksek dikiyorlar. Gidin ve görün. Yüz tane saydım. Burada minare mi var? Hemen yeni yaptılar bunu Yugoslavya çözdükten sonra. Her minare gördüklerinin yanında Boşnak şeyler, Hırvatlar, Sırplar hepsi geliyor. Daha yüksek bir haç koyuyor. Oraya da koymuşlar haçları. Koysun, saygı yeri olsun. Ama müsaade edin ya, burası elli yedinci alayın şehit olduğu Türk milletinin tarihi Çanakkale geçilmez dediği Conkbayırı. Ve sen oraya gelip Anzak anıtı koyuyorsun. Aşağı koy, koyuyorsun. Koy, dursun zaten var. Bu bir aşağılık kompleksidir. Bu nasıl görülmez? E ben bunu bağıra çağıra, yani şimdi bunu söyleyince ki geçmişte de bu söylendi. Oradaki Atatürk ve Mehmetçik anıtı gölgede kalıyor. Hiç umursayan kalmadı. E şimdi böyle bu, bu, bu yani bu vatanı böyle bir ya ben mi deliyim ya? Bunu dünyada hiçbir ülke müsaade etmez ya. Şimdi gideceğiz Birinci Dünya, şimdi kraliçe. Birinci Dünya Savaşı'nın hala milli şey savaş. Her kraliçe milli Birinci Dünya Savaşı'nın yıl dönümünde gider çeleğini koyar. Yani gideceksin İngiliz şehitliğine Türk askerinin daha yüksek bayrağını koyacaksın. La kabul ederler mi? Kim eder? Ne Rus'un ne Arap'ı, kimse bunu kabul etmez. Bunu bir tek dünyada kabul etmiş biziz. E ama şimdi bunu savunan Türk aydını da yok. Ya kardeşim sökün o anıtı. Parçalayın. İndirin aşağıya. Parçalayın derken saldırın demiyorum. Kibarca deyin ki yakış.
Halen indirin aşağıya.
Ya yakışmıyor kardeşim deyin. İniti aşağıda bir yere koyun. Burası Türk tarihinin en mahrem, en temiz, en yüce yerdir. Buraya Mehmetçik yakışır, elli yedinci Alay yakışır, Mustafa Kemal ve askerleri ve komutanlara yakışır. Oradaki hangi komutanlarımız varsa koy bütün komutanlarımızın, hatta bütün askerlerimizin isimlerini koy, şeylerini koy. Hayır, Conkbayırı'nın ortasına gelmişler ve bu ağrıma gidiyor.
Benim de öyle.
Abi bu kabul edilemez. Ya böyle bir kültür nereden geldi, bu aşağılık kültür? Bir aymazlık diyemeyeceğim ben buna. Ne aymazlığı ya? Bunu sen nasıl görmezsin? Herif sana gelmiş.
Vatan savunan biziz abi.
İngiliz, İngiliz'in köpeği, İngiliz köpeği kendisine asker bulamamış.
İşgale onlar gelmiş, onların hanı.
Sömürgelerinden, Hint'ten toplamış. Avustralya'dan toplamış. Getirmiş Çanakkale'ye bunları. Sonra bu adamlar bizi öldürmüş. Yüz binlerce insanımız ölmüş. Sonra bu adamlar ölünce gitmiş tarihlerinde tek savaşta biziz ha, söyleyeyim sana. Hiç bu Anzakların başka savaşı da yok. <coughs> Anzakların bir tarih kitabı var. Bir tane tarih kitabı var. O tarih kitabının üstünde de o ünlü Türk sırası var ya, birinci. Birincinin <laughs> resmi vardır. Sebebi Savaşa ara verilirken bizimkiler onlara birinci atıyor, onlar da bize <coughs> yani cesetler toplanırken, ölüler toplanırken. Onlar da bize çikolata atıyor, bizimkiler onlara birinci atıyor. Onlar da diyor ki o birinci altına yazmışlar. Bu diyor Türk cephesinden gelen diyor, bu diyor sigara diyor birinciden diyor. Bir tanesini diyor cephedeki on dokuz arkadaş diyor birer fırt içti. Ve gele gelen sigarayı diyor buraya getir, ülkemize getirdik. Ya anılarda bu, başka da böyle büyük savaşları yok. İkinci Dünya Savaşı'nda oldu o ayrı. Yani o şeyde Pasifik'te oldu savaş. Şimdi <coughs> emperyalizmin, affedersin, köpeğe benim savaşı kazandığım yerde, benim kanımı döktüğüm yerde şüheda fışkıracak toprak şüheda onuruna anıt dikiliyor. Ben on, benim anıtım daha aşağıda, daha kenarda bir yerde. Bu bize yakışır mı? Bunu kim yaptı? E şimdi oradan şimdi yazı yazıyorum. Benim yazı okunuyor kardeşim işte. Görüyorum orada yazıyor. elli bin okunmuş, yüz bin okunmuş. Herkes de okudu, biliyor. E niye ses vermiyorsun? Sen de bir duyarlı partiysen ses ver. Atatürk düşüncede neyse ya da falan sivil kurulsa sen de ses ver ya. Doğru ya, bu niye yapılıyor? Yani biz tamam bizi sevmiyor olabilirsiniz. Çok eleştirel, eyvallahsız olduğumuz için bizden çekiniyorlar. E tamam bu biz tamam oradan çekinebilirsin. E yani bu Türk milletinin namusudur be.
Tabii.
Toprağım bu benim ya. Benim toprağımda anzağın bayrağı ve anıtı benden yüksekte olacak. Ya bu deli misiniz siz ya? Kafaları yani düşman geçilmez dediğimiz bu düşman kafalardan geçmiş. Beyinlerden geçmiş. Aymazlığa bak ya, terbiyesizliğe bak ya. E bizim de büyük kampanya oluşturacak. Ya o dernekleri harekete geçecek, şunları harekete geçecek, şunlara yazılara geçecek bir gücümüz yok yani. Öyle bir ilişki organizasyonu yapacak zamanımız da yok. Ama yazarak, burada da bağırarak söylüyoruz. Ya utanır be. Ve ben, ya herkes bak şu anda bizi dinleyen her Türk genci kalbinde bir elli yedinci alay vardır. Ya bu bir ruhtur. Bize sağlam bir ruh verdi. Şu anda o ruh benim içimde yaşıyor. Sen de yaşıyor. Herkese. Biz dinleyene de yaşıyor. Yani çocukluğumuzdan beri dinledik. elli yedinci alay, elli yedinci alay. Toptan şehit oldu. elli yedinci alay deyince hala gözümüz yaşarır. Hala kabarırız yani. Bir şey olur bize. Yani bu vatansever duygularımızın bir has safhasıdır bu yani. Bir kimliğimizdir lan elli yedinci alay. Yani elli yedinci alay demek geçilmez, direniriz, ölürüz de vatanı vermeyiz. Onun timsal olduğu yer. E şimdi buraya gelmiş anzağa koyuyorsun. Utanır ya. İnsan utanır ya. Bu ülkede aydınlar niye utanmıyorlar? Neden çekiniyorlar? Efendim savaş bitti, onlar da düşmanımız. Atatürk'ün de bir lafı varmış. Ya Atatürk söylediği lafı aşağıda anıta yazdık zaten Atatürk lafını. Aşağıda mezarlıklar da var. Aşağıda anıtları da var. O ayrı. Ya burayı da bırakın yani.
Türk askerinin çelenk koyacak, tören yürüyüşünü yapacak alanı kalmamış abi.
Şimdi, şimdi evet.
Fark ettin mi orada çalışırken?
Şimdi okuyucular bilmeyebilir, şey izleyiciler bilmeyebilir. Şimdi orada Atatürk'ün anıtını hani bildiğin gibi Anıtkabir olduğu gibi, Taksim Meydanı'nda olduğu gibi her meydanda büyük günlerde ne olur?
He.
Çelenk koyulur. Fakat çelenk koymak için askerin biraz gerileyip yedi sekiz adım gerileyip bir mesafeden gidip koyması lazım.
Tabii. Tabii tören yürüyüşü yapacak.
Rap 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 rap. Uygun adım var falan, çelenk koy koy diye değil mi?
Tabii.
Orada şimdi askerimiz oraya çelenk koyacak. Çelenk koyup gerilediği zaman sırtını şey, şeye çarpıyor.
Nereye gideceğini, nereden döneceğini şey.
Yok, şeye çarpıyor. Merkezdeki Anzak anıtına çarpıyor.
Anzaklarına.
Bu yüzden üç adım geri çekiliyor.
Aynen.
O da kurallarda yok. Üç adım. Rap, rap, rap çelenk koy. Yani daracık bir alan. Lan artık koskoca Gelibolu bizim be. Bizi niye o kadar sıkıştırıyorsun? Merkeze bunu koyuyorsun. Bu dayanılmaz bir şeydir. Ve bir de çocuklara, yani gücünüz olursa, şeyiniz olursa, çoluk on iki on üç yaşına çocuklarınız geldiği zaman, on dört on beş yaşına çocuklarınız geldiği zaman Gelibolu'yu bir gezdirin. O uçurumları bir gösterin. O şehitleri gösterin. Ne diyor orada? bin sekiz yüz doksan altı doğumlu. Yani on sekiz yaş. Orada duruyor.
Tabii. Bir mezarda on kişinin ismi ya.
Bir mezarda yazıyor. İşte Mehmet Çavuş Çorum. O bin sekiz yüz doksan altı diyor. on dört, doksan altı, on sekiz. Ve orada on binlerce çocuk yazıyor. Bir tane yetiştirememsin, yüzlercesi. Böyle bir kahramanlık destanı bizim iftiharımızdır. Biz onların bize verdiği bu yüksek şeyle, ruhla burada konuşuyoruz. Ama iş pratiğe gelince, anmaya gelince, hatıraya gelince Anzak'ın anıtına daha çok değer veriyoruz. Affedersin, bu, bu, bu pis bir laf çıkacak ağzıma. Yani bu, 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 bu başka bir şey yani. Türk milletini zihniyle oynamışlar, beyniyle oynamışlar. Bu aşağılık kompleks nereden geliyor? Ve iddia ediyorum, bak iddia ediyorum. Yani bir gün o oradaki askerler kalkacak. Ulan Soros'tan Anadolu'ya bize bağıracak. Utanın ulan diyecek. O anıtı onlar yıkacak. Çünkü o anıtı, o Anzak onların, onları öldüren Anzakları yıkacak olan tek kuvvet gene o toprağın altında. O ruh olmadan onları kimse yıkamaz. Hala savaşan onlar. Hala Atatürk savaşıyor. Hala elli yedinci Alay savaşıyor. Bedenleri yok, çürümüş olabilir ama inanın tek kuvvet gene orada. Ve onlar çıkıp o anıtı yıkacak. Ne iktidarında var, ne medyasında var, ne ben Kemalistim diyende var bu ruh. Hiç kimsede yok. Ve o elli yedinci Alay o mezardan kalkıp gelecek. Çıkacak ve o anıtı yıkacak. Bu kadar utanç dolu bir şeye nasıl müsaade edebiliriz? Tarihimizin en kutsal yerinde, destan yazdığımız yerde. Destan. Bütün ilkokullarda, bütün ilkokullara şeyini koyduğumuz, Çanakkale diye koyduğumuz, hani anıt şeyini koyuyoruz dediğimiz yerde Anzakları ödüllendiriyoruz.